Kornea gözün ön bölümünde bulunan ve göze e, gelen görüntünün ve ışığın algılandığı optik medyanın ilk kısmı. Yani gözü bir fotoğraf makinesi gibi düşünürsek, e, fotoğraf makinesinin objektifine denk gelen kısmı. Bu merceğin, yani gözün önünde yer alan saydam bölümün saydamlığını koruması lazım ki görüntü net bir şekilde algılanmaya devam edebilsin. Eğer korneada herhangi bir patoloji neticesinde matlık oluşmuşsa, bu enfeksiyon olabilir, kornea distrofisi olabilir, bazı lekeler olabilir veya e, kenardan yürüyen bir e, et parçası, yani pterygium olabilir. Eğer korneanın saydamlığı ve yapısı e, bozulmuşsa o zaman ışıklar ve görüntüler net bir şekilde algılanamıyor. Bu takdirde korneanın santral kısmı e, değiştirilerek bir nakil e, ameliyatı gerçekleştirme zorunlu hale geliyor. Buna kornea nakli diyoruz. Aslında biraz e, göz nakli diye bilinir. E, halk arasında öyle konuşulur ama bütün gözün nakledilmesi söz konusu olmadığı için işin doğrusu kornea naklidir. Korneanın da tamamının değil, sadece bir kısmının nakledildiğini söylememde yarar var. Tabii bunun için bağış korneaları e, olması lazım. Yani göz bankalarının çok iyi çalışması lazım. Bu konuda Türkiye'mizde bazı sorunlar var ama önümüzdeki yıllarda bu sorunların aşılacağını ben e, aşılacağına inanıyorum. Gerek bağış konusunda bazı sıkıntılar var, gerek göz bankacılığı konusunda. Nakil eğer vaskülerize bir doku, yani damarlı bir dokuya sahip değilse, yani bir alkali yanığından sonra eğer olması gereken bir ameliyat değilse çok daha başarılı olabiliyor. Örneğin keratokonus gibi, yani korneanın orta kısmının incelerek öne doğru çıktığı vakalarda bu cerrahide başarı yüzde doksan dokuzlara kadar varabiliyor. Ee, ama alkali yanıklarında, yani e, bir takım e, damarlanmalar söz konusuyla e, söz konusuysa korneanın etrafında, o zaman başarı şansı yüzde altmışlara kadar da düşebiliyor. Kornea nakli eğer gözde başka patolojiler varsa, katarak gibi, e, bununla birlikte kombine de yapılabilir. Dolayısıyla hem kataraktı bulunan hem de kornea opasitesi bulunan gözlerde kombine cerrahi de yapılabilir. Teşekkür ederim.